Selam arkadaşlar, ben Alper Vatan. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizi Balkanlarda Küçük Devletçikler Federasyonu olan Bosna Hersek'e götürüyorum. Bosna Hersek, Balkanlarda elli bir bin yüz doksan yedi kilometre kare yüz ölçümlü küçük bir ülke. Kuzeyinde, batısında ve güneyinden Hırvatistan, doğusundan Sırbistan, yine güneyinden Karadağ'la çevrilmiş olup Adriyatik Denizi'ne Neum şehrinin olduğu yerde yalnızca yirmi kilometre karelik limansız bir kıyısı vardır. Ülkenin iki başkentinden en büyük başkenti olan Saraybosna birçok yüksek dağla çevrilmiştir. Ülkede resmi dil olarak Boşnakça, Sırpça, Hırvatça konuşulur. Bu üç ayrı dil, üç ayrı dilden daha çok lehçedir. Birbirlerini çok iyi anlamalarına, yazışma dillerinde ufak farklar olmasına rağmen bu ülkenin insanları aynı diller konuştuklarına rağmen ayrı diller konuştuklarını iddia ederler. Bosna Hersek'te anayasada kurucu halklar olarak belirtilen eşit haklara sahip üç etnik grup ülkeye ev sahipliği yapmaktadır. Bu gruplar nüfusun yüzde ellisini oluşturan Boşnaklar, yüzde otuz birine yakınını oluşturan Sırplar, yüzde on beş buçuğuna yakınını oluşturan Hırvatlardır. Ayrıca ülkede Bosnalı ve Hersekli olmak da ayrı etnik kimliği vurgulamak için kullanılır. Yahudiler, Çingeneler, Ukraynalılar ve Türkiye Türkleri gibi diğer azınlıklar anayasada diğerleri kategorisinde sınıflandırılır. Bosna Hersek çift meclisli bir yasama organı ve üç üyeli Cumhurbaşkanlığı ile yönetilir. Ancak merkezi hükümetin gücü oldukça sınırlıdır. Ülke iki özerk devletçiye bölünmüş durumdadır. Toprakların yüzde elli birine sahip Hırvat ve Boşnaklardan oluşan Bosna Hersek Federasyonu, toprakların yüzde kırkına sahip Sırplardan oluşan Sırp Cumhuriyeti. Bu iki özerk devletçikten tamamen ayrı olarak da bir de Brčko ilçesi Dayton Anlaşması'na göre iki devletçinin dışında bırakılmıştır ve kendisine ait yerel bir yönetim bulunmaktadır. Tüm bunlar dışında ekstra olarak Bosna Hersek Federasyonu on kantona ayrılmıştır. Bosna Hersek Federasyonu başkenti Saraybosna, Sırp Cumhuriyeti'nin başkenti Banja Luka'dır. Yani iki başkentli, üç ayrı cumhurbaşkanı olan bir ülkedir. Bu kantonlara bakıldığında ülke Devletçikler Federasyonu gibidir. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz. Para birimi Bosna Hersek Convertible Mark'tır. Ocak iki bin yirmi iki değerleriyle bir mark yedi nokta yetmiş T L'dir. Ülke nüfusu üç buçuk milyon civarındadır. Bosna Hersek doğal kaynaklar açısından zengin bir ülkedir. Ülkedeki başlıca doğal kaynaklar demir, oksit, bakır, kurşun, kromit, kobalt, manganez ve nikeldir. Ülkedeki doğal insan yaşam süresi yetmiş yedi yılla gayet iyi bir yaşam süresidir. Avrupa'daki ilk tren seferi bin sekiz yüz seksen beş yılında Saraybosna'da yapılmıştır. Bosna Hersek'in Visoko şehrinde Mısır piramitlerinden daha eski piramitler vardır. Dünyada kahvenin en çok tüketildiği onuncu ülke olmasının yanı sıra birinci Dünya Savaşı'nın başladığı ülkedir. Peki Bosna Hersek neden bugün bu kadar bölünmüş durumda? Yugoslavya'nın dağılmasıyla Boşnaklar barışçıl bir şekilde aynı Makedonlar gibi kendi cumhuriyetlerini ilan edince Sırplar savaş başlattı. Çoluk çocuk yaşlı demeden yüz binlerce insanı katlettiler. Ülkede bugün bile sürekli toplu mezarlar bulunmaktadır.
Müslüman Boşnaklar Sırplar tarafından katledilirken neredeyse tüm dünya susmuşken Sırplar tarafından atılan bombaların Hristiyan Hırvatları temas etmesiyle birdenbire yabancı devletler suskunluğunu bozdu ve savaş Dayton Antlaşması'yla sona erdi. Bosna Savaşı sonrası ülkenin ekonomik gelişmesi adına olumlu şeyler söylemek mümkün değildir. Ekonomik gelişmelerin önündeki en önemli engeller arasında ilk sıralarda siyasal sistemin yol açtığı yolsuzluk, organize suçlar, yüksek maliyetli hükümet harcamaları bulunmaktadır. Hükümet harcamalarının nedenli yüksek olduğunu ülkedeki bakan sayısından anlamak mümkündür. üç buçuk milyon nüfusa sahip ülkede yüz seksen bakan, altı yüz milletvekili, yetmiş bine yakın devlet memuru bulunmaktadır. Söz konusu devlet kurumlarında yıllık yapılan harcamalar Avrupa'da birinci sırada yer almaktadır. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz. iki bin on altı yılı değerleriyle altı milyar dolar değerinde ihracat ve sekiz buçuk milyar dolar değerinde ithalat yapan Bosna Hersek'in en önemli ticari ortakları Türkiye, Slovenya, Hırvatistan, Almanya, İtalya ve Avusturya'dır. Bosna Hersek'te insan yaşamı İlirya ve Kelt uygarlıkları ile birlikte bölgeye Güney Slavların yerleşmesiyle altıncı ve dokuzuncu yüzyıllar arasına rastlar. on dördüncü yüzyılda Bosna Krallığı bin dört yüz altmış üçte Osmanlı İmparatorluğu tarafından yıkıldıktan sonra Bosna Hersek on dokuzuncu yüzyıl sonlarına dek Osmanlı yönetiminde kaldı. bin sekiz yüz yetmiş sekizdeki Berlin Antlaşması şartlarına uygun olarak Bosna vilayeti fiilen AvusturyaMacaristan egemenliğine girdi. Bosna Hersek'te bir Sırp prensinin öldürülmesiyle Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı yerdir. İki savaş arası dönemde Yugoslavya Krallığı'na katılan Bosna Hersek, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından yeni kurulan Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti'ni oluşturan cumhuriyetlerden biri oldu. Yugoslavya'nın dağılmasının ardından bin dokuz yüz doksan ikide bağımsızlık ilan eden Bosna Hersek, yeni kurulan devleti kabul etmeyen Sırp toplumu nedeniyle üç yıl sürecek olan Bosna Savaşı'na sürüklendi. Savaş bin dokuz yüz doksan beşte imzalanan Dayton Antlaşması'yla sona erdi. Anlaşmaya göre ülkede barışı uygulayacak Barışı Uygulama Konseyi adı altında uluslararası bir konsey kuruldu. Konsey tarafından kurulan Bosna Hersek Yüksek Temsilciliği, Cumhurbaşkanı'nı görevden alma dahil birçok yetkiyle donatıldı. Ülkede üçlü Cumhurbaşkanlığı ile ülkedeki üç etnik grup temsil edilmesi sağlandı. Sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz. Buraya ek bilgi olarak şunu belirtmek istiyorum. Bu videonun devam videosu olan Boşnakların soyu ve kökeni nereye dayanıyor? Boşnakların kökeni Türk mü isimli videom YouTube'da yayınlandığında ve diğer yeni videolarımdan bildirim alabilmek, videoların devamı için YouTube kanalıma videoları beğenerek abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Ülke ekonomisi büyük ölçüde sanayi ve tarıma dayalıdır. Ancak turizm ve hizmet sektörü son yıllarda önemli ilerleme kaydetmiştir. Bosna Hersek Birleşmiş Milletler Avrupa Konseyi Birlik üyesidir. Ülke Avrupa Birliği'ne potansiyel aday statüsündedir ve Nisan iki bin ondan beri NATO'ya da adaydır. Türkiye-Bosna Hersek ilişkileri Dayton Antlaşması'ndan sonra barış sürecini kontrol etmek ve korunmasını sağlamak amacıyla Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Barışı Uygulama Konferansı'nın oluşturulmasıyla Barışı Uygulama Konferansı'nın Yönetme Kurulu'nda Amerika, Fransa, Almanya, İtalya, Türkiye, Kanada, Rusya, Japonya, Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği Başkanlığı ve ekstra olarak İslam Konferansı örgütünden oluşmaktadır. Bosna Hersek'te etnik unsurlar arasında yaşanan anlaşmazlıklarda her zaman Müslüman olan Boşnakların yanında yer alan Türkiye, sorunların genellikle uzlaşı yoluyla halledilmesi yönünde politikalar izlemektedir. Ayrıca Türkiye, Bosna Hersek'in egemenliğini, toprak bütünlüğünü ve çok uluslu yapısını desteklemiştir. Aynı zamanda Türkiye, Bosna Hersek'teki reform sürecini yakından takip ederek ileriye doğru atılan adımlara katkı sağlamakta ve Bosna Hersek'in Avrupa Birliği ve NATO ile bütünleşmesini desteklemektedir. Türkiye'deki Boşnak kökenli ünlüler: baba tarafından Ayşegül Aldinç, anne tarafından Boşnak Farah Zeynep Abdullah, anne tarafından yine Boşnak Tuncel Kurtiz, Nami Değer Ramiz dayımız, Birkan Sokullu, Cem Uzan, Mete Horozoğlu, anne tarafından Boşnak Cem Adrian, baba tarafından Boşnak Seda Bakan ve yine baba tarafından Boşnak ve Arnavut olan Kıvanç Tatlıtuğ'dur. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenerek kanalıma abone olabilir. Videonun altına yorum yaparak videoyu sosyal medyada, Face'te, Instagram'da paylaşabilirsiniz. Hep benimle kalın, hoşça kalın.